Trafikte sinyal vermek ve dörtlüleri yakıp kenara çekmek. En sevdiğimiz trafik kuralları budur. Sinyal verdim ya, dörtlüleri yaktım ya, tamam mı? Yer içer naneyi, ondan sonra sinyal verdim ya. Bir yerde trafik sıkışmıştır ve kenarda da biraz boşluk vardır diyelim. Veya şuradan cepten bir ara sokaklara girip ileriden tekrar öne geçme aklı vardır. Gelir, trafik orada da sıkışık. Bu şimdi sinyal verir, girecek, tamam mı? Sinyal verdim ya. Verme, <laughs> verme. Burada bekleyenler andavallı mı yani, tamam mı? Bu uyanık veya soldan gelir, böyle bir cephe girilecektir. Tek sıra halinde insanlar gidiyordur ama kenarda yarım yamalak bir boşluk vardır. Oradan birisi soldan dalmıştır, gelir ve tıkandı. Çünkü cep tıkandı. Bu sinyal verir artık, sen ona yol vereceksin. Sinyal verdim ya. Sen ona sürttürürsen, dokundurursan veya izin vermezsen, bir sinyal verdim ne yol vermiyorsun? Verme sinyal. Sen niye arkadan gelmedin de kenardan geldin? Bir de dörtlüleri yakıp simit alma kafası vardır arkadaşlar veya bankamatikten para çekme kafası. Yolun ortasına durur, el frenini çeker, dörtlüleri yakar, bankadan para çekmeye veya simit almaya gider. Ben yaşadığım caddede, bulunduğum caddede 3-4 tane simitçi var arkadaşlar. Pazar günü bir kere otobüse bindim. Gideceğim. Aa dedim, dehşet bir trafik var. Ya üst sıra olmuş, üst sıra simitçinin hizasında. Dörtlüleri yakan durmuş, yakan durmuş. Lan 50 metre ileriye park et, olur mu? Kıçımı nasıl kaldıracağım ben? O kıç oturmuş o koltuğa, alışmış o kıç. Şimdi bir simit almak için 50 metre nasıl yürürüm ben? Arkadaki trafik, dörtlüleri yaktım ya, beklesinler. Dörtlüleri yaktım ya. En sevdiğimiz iki trafik kuralı vardır. Sinyal yakmak ve dörtlüleri yakmak. Başka var mı arkadaşlar? Sizin bildiğiniz iyi trafik kuralı var mı?